Kad efleha men zekkâhâ. Onu arıtmakla, hakkıyla meşgul olan başarıyı çoktan yakalamıştır. O nedir? Arıtılan ne? O nefsimizdir. Öncesinde bundan bahsediliyor. Ve nefsin ve mâ sevvâhâ feelhemehâ fücûrahâ ve takvâhâ. Kad efleha men zekkâhâ. Onu arındıran kurtuluşa ermiştir buyuruyor. Yani onu arıtmakla ve temizlemekle meşgul olan çoktan başarıya ulaşmış demektir. Kişinin nefsini temizleme eylemini Allah başarı olarak adlandırıyor. Saf bir nefse sahip olanı değil, bu hiçbir zaman gerçekleşmeyebilir. Siz ve ben bütün hayatımız boyunca nefsimizi arıtma işiyle meşgul olabiliriz. Ama hiçbir zaman tamamıyla saf bir nefse sahip olmayacağız. Ama samimi bir şekilde bu eylemle uğraşan, Allah bu eylemin kendisini başarı olarak adlandırıyor. Bu faaliyetin kendisini başarı sayıyor. Zekka veya tezkiye kelimesi arıtmak, temizlemek demektir ve anlaşılacağı üzere temiz olan bir şeyi temizlemezsiniz. Kirli olan bir şeyi temizlersiniz. Yani burada kastedilen mana, insan Allah ona açık bir anlama kabiliyeti verdiğinde ve fücuraha ve takvaha, kötülük duygusunu ve kötülükten sakınma yeteneğini ayırt etmeyi ilham ettiğinde, insan hayatı boyunca tam anlamıyla temiz olmadığının farkına varıyor. Bu yüzden kendilerini temizleme eylemiyle meşgul olmalılar. Yani bu kendini temizleme endişesi, bu daha iyi bir insan olma, daha temiz bir insan olma, nefsini pislikten arındırma endişesi. Bu pislikler bunlar batine, yani gizli problemlerdir. Belki problemin öfkedir, belki kıskançlıktır, belki problemin yalan, belki aldatmaktır, belki problemin gaflettir. Eğlenceye takıntılı hale gelmişsindir, belki hayasızlıktır, gözlerini sakınmıyorsundur. Belki dilindir, dilini tutamıyor, ağzına geleni söylüyorsundur. Bunların hepsi kendileri yüzünden nefsinin daha da kirli hale geldiği şeylerdir. İşte başarıya ulaşanlar nefsini temizlemekle meşgul olanlardır. Kad efleha men tezekka. Bu eylemle meşgul olanlar çoktan asıl başarıya ulaşmışlardır. Allah bizi onlardan eylesin. Diğer yandaysa Allah'ın bir yerde şöyle buyururken bahsettiği bunun karşısındaki uç hastalık vardır. Belillahu yüzekki men yeşâ. Hayır, Allah dilediğini temize çıkarır. Yani burada Allah arınmamız gerektiğini söylüyor, sonra da onun kimi isterse arındıracağını söylüyor. Bu ikisi arasındaki denge nedir? Anlayışımız şudur. Aramızdan hiç kimse, hiçbirimiz aslında kendimizi arındıramayız.
Tüm yapabileceğimiz kendimizi arındırmaya çalışmaktır. Biz samimi manada bu yolda çalışınca esasen kim bize arınmışlığı bahşedecektir? Allah Azze ve Celle. Pekala Allah'tır ama ilk adımı biz atmalı ve denemeliyiz. Bu iki ifadeyi böyle dengeliyoruz. Diğer yanda ise kendini zaten arınmış sayan kimseler var. Onların arınmalarına gerek yok. Onlar zaten arınmış. Ve bu ciddi bir problem çünkü Müslüman topluluğunun bazı kesimlerinde falanca kişinin arılığı çoktan elde ettiğini farz ediyoruz. Bu yüzden bize dua etmeleri için veyahut her ne yapacaklarsa onlara gitmeliyiz. Yani ilimlerinden dolayı değil de onlar halis diye dini danışma. Onlar halis, ben değilim ama onlar öyle gibi. Allah buyuruyor ki, bu arada bu insanlar başkalarını kendilerine bir şekilde onları manevi olarak yükseltmelerini istesinler diye çağıranlar. Onlar kendilerini halis görüyor. Kendilerini halis sayıyorlar. Oysa Allah diyor ki, La tuzekkü enfüseküm, nefislerinizi temize çıkarmayın. Bildiriyor bize, kendinizi halis ilan etmeyin. Bu kendini hak bilme düşüncesi yahut belli bir iman düzeyine gelmiş olma düşüncesi bizim için söz konusu bile olamaz. Biz birbirimiz için iman derecesi varsayarız ama kim için asla iman derecesi varsaymayız? Kendimiz için, Sübhanallah. Başkaları için bu adamın imanı ne kadar zayıf demezsiniz. En imanlımız o dersiniz, İmanı benimkinden daha kuvvetli. Ama kendin için kesinlikle ama kesinlikle kendini arındırmış olduğunu veya belli bir iman düzeyine ulaşmış olduğunu varsayma. Allah bize o statüyü vermemiş. Sübhanallah. İşte diyor ki, "Kad efleha men tezekka." Bu arada kendini arındıranların en iyisi kimdir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İdeal olan bundan önceki surede belirtildi zaten. Ve ente hillun bihâzel beled. En safi olandan önceki surede zaten bahsedilmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuduğunda çeşitli rivayetler var ki bir dua edermiş. Ben size tüm versiyonlarını değil en uzun olanı okuyacağım. Allahümme inni e'udhu bike min kalbin la yakhşa. Allah'ım ürpermeyen kalpten sana sığınırım. Korku hissetmeyen. Ve min nefsin la teşba. Doymak bilmeyen nefisten de sana sığınırım. Yani her zaman daha fazlasının peşinden koşan, hiç huzura ermeyen, hiç memnun olmayan. Ve min da'vetin la yustecabu leha. Ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Yani sen Allah Azze ve Celle'den istiyorsun ve cevaplanmıyor. Allahümme ati nefsi takvaha. Allah'ım nefsime, ayette geçen o aynı şey. Ona takvasını bahşeyle. Hani ayette geçmişti ya, fe elhemeha fücuraha ve takvaha. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de istiyor. Nefsime takvasını bahşeyle. Ona bu hediyeyi, kendini koruma isteğini bahşeyle. Ve zekkâha, ve onu temizle, arındır. Ente hayru men zekkâha. Sen onu temizleyenlerin en iyisisin. Hayru men zekkâha şu demek. Allah en iyisi ama ilgili tek varlık o değil. Önce kimin bu faaliyete girişmesi gerek? Bizim. Ama esasen arındırmak için en iyi konumda olan o. Allah Resulü yalnızca sensin demedi.
Fakat dedi ki arındırmak için en iyisi sensin. Diğer bir deyişle bize de sorumluluk yükledi. Ente veliyyühâ ve mevlâhâ. Sen onun esirgeyici ve koruyan dostusun. Yani dost sensin, sen bu nefsin tarafındasın. Sübhanallah.